Merhaba, ben Bilgehan Demir, Fight Club Türkiye'ye hoş geldiniz. Bu programda tokat yarışmasını konuşacağız. Tokat yarışmasının zararlarını konuşacağız. Ve bu yarışmaların da yasaklanması gerektiğini savunuyorum. Tokat yarışması sizi asla geri dönüşü olmayan bir yola sokabilir. Bu yarışmalar Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Rusya'da başladı ve sonrasında da patladı. Çok ciddi derecede ilgi görmeye başladı. Hem izleyenler hem de yarışanlar ilgisini giderek arttırıyor. Ama hiçbir zaman unutulmamalı ki tokat yarışmasında bir savunma yok. Yüzünüzü rakibe tutuyorsunuz, o da avucunun içiyle size vurabildiği sertlikte en yüksek derecede bir tokat atıyor. Kırılan dişler, kırılan çeneler, travmalar, beyin kanamaları, bayılmalar, ayılmalar, neler neler.
Este foarte Wow!
Poate crea mari probleme.
Sevgili dostlar, bakın Türkiye'de de bu yarışmaların yapıldığını görmeye başladım. Tehlike çanlarını şimdiden görebiliyor olmalısınız. Diyeceksiniz ki yahu yumruk atılıyor da tokat neden atılmasın? Tamam, boksta yumruk atılıyor da boksta küçük yaştan başlanan bir spor dalı var. Eğitim var, antrenörlükler var ve sizi buraya taşıyan bir ekol var. Ringe girdiğinizde hakem var. Boks eldivenlerinin yumuşaklığı var. Ve siz atılan yumruğa karşı kendinizi koruyabiliyorsunuz. Çekilebiliyorsunuz, gardınızı alabiliyorsunuz, kontra vurabiliyorsunuz. Tokatta böyle değil ki. Sen kafanı tutuyorsun, o da Allah ne verdiyse vurup seni yapıştırıyor yere. Ayılıyorsun, bayılıyorsun. Dişler dökülüyor. Travmatik olaylar başlıyor. Belki bugün bayıldın, ayıldın ama onun etkisi birkaç yıl sonra çıktığında kendini hastanede bulabilirsin. Bu yüzden ben ciddi bir uyarı yapıyorum. Bu tokat yarışmalarından kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde Dana White bu işi çok profesyonel ve üst düzey yapmaya başladı. Ama onun yarışmalarında da kırılan çeneler gerçekten çok fazla olmaya başladı. Ve bayılanlar, ayılmayanlar, hastanelik olanlar, neler neler. 450 milyon dolarlık bir şirkete dönüştüğünden bahsediyor Dana White. Tokat yarışmasının, Power Slap'in. Tokat yiyenlere ne veriyor? Birine 2000 dolar, Kazanana 4000 dolar civarında paralar var. Daha düşük seviyeli yarışmalar da var. Onlar 300 dolar, 100 dolar, 200 dolar, 500 dolar. Buna ihtiyacı olan insanlar bir tokat yiyeyim paramı alayım diye düşünüyor. Ama sağlıklarından oluyorlar. Dana White'ın vermiş olduğu o 450 milyon dolarlardan bahsettiği organizasyonda 76 milyon dolarlık geçtiğimiz günlerde bir sözleşme imzalandı. Sponsorluk sözleşmesi. Bir 30 milyon dolar da Saudilerden geldi. 12 milyon dolarlık bir anlaşma daha yaptılar. Ve bunu ücretsiz olarak YouTube'da falan yayınlıyorlar. TikTok'ta milyara yakın izlenmeleri var. Reels videoları da ortalama 10 milyon izleniyor. Gerçekten olağanüstü para kazanıyorlar siz bu tokatları yerken. Yavaş yavaş unvan falan koymaya da başladılar bu işe. Türkiye'de de bu organizasyonların yapıldığını görüyorum. Ama yani başlarına bir şey gelmedikçe bir şey olmayacağını düşünüyorlar ama bu işler sizi hem organizatörleri hem de sporcuları çok zor durumda bırakır. Sporcular diyorum, tokat yiyenler sporcu değil zaten. Ama sporcu olanların orada yarıştıklarını görüyorum genelde. Ve hiçbir şekilde sporcu olmadan da oraya gidip ben tokadı kaldırırım, benim tokadımı kimse kaldıramaz diyenler de var. Bunlar size çok çok büyük zarar verecek ileride. Beyin travmaları, ufak kanamalar, pıhtı atmalar, bunların hepsini yaşayabilirsiniz. Ve enseden omurilik sakatlanmaları, felç kalabilirsiniz. Boyun kaslarını geliştiriyorsundur, bir antrenman yapıyorsundur ama sen savunmasız bir şekilde karşı tarafının gücüne mahkumsun. Yani onun gücü eğer insan ötesi bir güçse şansın yok ve belki ölebilirsin. Karşındakinin kim olduğunu bile bilmiyorsun. O yüzden ben bu tür şeylere çok karşıyım arkadaşlar. Yapsak biz yapardık. Biz neden çıkıp da bir tokat yarışması falan düzenlemedik? Profesyonel güreş var. Hepsi profesyonellik. Hepsi profesyonellik. Günlerce antrenmanlar. Neler neler. Anlatabildim mi? O hareketleri yapıyorlar ama hepsi profesyonel. Sakatlanmalar neredeyse yok denecek kadar azalıyor. Neden? Çünkü hepsi bir düzen içinde gerçekleşiyor. Boksta bir savunma var. Kickboksta bir savunma var. MMA'de bir savunma var. Ama bunda yok. Savunma yok. Savunması olmayan hiçbir girişim spor değildir arkadaşlar. Belki yanılıyorumdur. Belki de yanlış düşünüyorumdur. Ama zannetmiyorum. Ben sadece sağlığınız konusunda uyarmak istiyorum. Ben Dana White'ın bir gün çıkıp Tokat yarışmasında kendisinin yarışıp ve kendisine gerçekten çok sağlam tokat vurabilen birinin karşısına geçtiği zaman ben onu ciddiye alırım. Bu arada çok iyi organizatördür. Çok başarılı bir iş adamıdır. Ondan bahsetmiyorum. Ama bu tokat yarışmalarını dünyaya yayanlardan bir tanesi kendisi. O yüzden kendi tokat yemiyor. Hoş. Anlatabildim mi? O yüzden böyle gaza gelip ben tokat yarışmasına girerim ve herkesi bayıltırım. Ama seni de bir gün bir bayıltırlar. Bir daha yerden kalkamazsın. O yüzden bu işlere girmeyin sevgili arkadaşlar. Ne kadar antrenman yaparsanız yapın, karşı tarafın yani tokatının ne olduğunu bilmiyoruz. Boksta bile avuç içi vurmak yasak arkadaşlar. Avuç içiyle tokat ne demek biliyor musunuz? Boksta avuç içiyle vurmanın iki kusuru var. Bir tanesi çok büyük güçle vurulabiliyor avuç içiyle. İkincisi de eldivenin içindeki iplerin rakibin yüzünü kesmemesi için. Ama avuç içi enseye vurmak gibi bir sürü kural dışı vuruşlarda engelleniyor. Sen orada savunamıyorsun. Savunma yasak bu arada tokat yarışmasında. Kendini savunman yasak. Böyle bekleyeceksin. Adam sana istediği gibi yanağına, kulağına artık nereye denk geliyorsa vurabiliyor. Yani kulağına vurduğu zaman ne oluyor abi? Ne oluyor? Anlatabildim mi? Geri dönüşü var mı bunun? Diyelim yasak. Kulağa vurulmuyor diyelim. Geri dönüşü var mı? Vurdu, patlattı kulağını. Yıllarca belki duyamayacaksın. O yüzden bu çok riskli ve ciddi problemli tokat yarışmalarından uzak durmanızı istiyorum. Tabii benim uyarım ne kadar ciddiye alınır onu bilemem ama böyle bir uyarıda bulunmak istedim açıkçası. Çünkü bugün önüme o kadar çok tokat yarışmalarına dair videolar geldi ki içim cız etti. Onlardan bazılarını da bu kasetin içinde yayınlamak istedim ki bir örnek olsun, caydırıcı olsun diye. Evet arkadaşlar, Fight Club Türkiye'den bu konuya parmak basmak istedim. Hoşça kalın.